Herkese merhabalar. İki ay sonra. İki ay içerisinde öncelikle yaptıklarımla başlayayım. Ee, çok önceden <laughs> indirimden aldığım biletlerin vakti zamanı gelmişti. Ee, bir Şanlıurfa'ya bir de Karadağ'a gittim. Hatta hayatımın en iyi e, tatillerinden birini yaşadım. Çünkü evlilik teklifi aldım. E, o yüzden hayat benim için şu anda iyi gidiyor. Hayatımın mutlu olduğum bir evresindeyim. Yani şikayet etmiyorum. Güzel şeyler oluyor. E, fakat <laughs> tabii ki ben, ben birazcık rahat batan bir insan <laughs> olduğum için kafamda sürekli bir şeyler dönüyor. Ee, bu videoları çekmek, çekmemdeki sebeplerden biri de bu aslında. Öncelikle benim fikirlerimi paylaşacağım insanlar olması. Daha sonra fikirlerim değişti mi ileride kendimi görebilmem için yapıyorum. Ve sonuç olarak da yani birazcık da kendimi rahatlatmak için yapıyorum. Çünkü bazı şeyler belki o kadar da önemli değildir ama içte birikince daha daha da önemli bir hale geliyor diye düşünüyorum. Ben bu videoları yapınca bazen işte altına yorum atıyorsunuz. Diyorsunuz işte aa ben de aynı şeyi hissediyorum. Instagram'dan yazıyorsunuz. Aa işte ben de böyle düşünüyorum. Bu beni nedense biraz olsun rahatlatıyor. Çünkü bazı konularda yalnız olmadığımı hissettirmek bana, yani hissetmek bana iyi geliyor. Aynı zamanda size de onu hissettirmek istiyorum. Bugünün konusu şu. Şimdiye kadar ben hep şeyden bahsettim. İşte yurt dışına nasıl gidilir öğrenciyken, öğrenciyken neler yapmamız gerekir, işte ne bileyim nasıl ucuza gezilir, işte nasıl e, yani kariyer oluşturulur gibi bu konulara değindim. E, fakat şu an hem kendim de hayatımın tam o evresinde olduğum için hem de gerçekten ne yapılacağını <laughs> bilmediğim için bu videoyu yapıyorum. Burada bugün konuşacağımız konu şu. Üniversiteden mezun olduk, işi bulduk ve bazı şeyler artık rayına oturdu. Bundan sonra ne gelecek? Şimdi bu çok böyle formülü olan bir şey değil hayat. Herkes için farklı işliyor. Herkesin farklı bir zamanı var. Çünkü bazı şeyler bazı insanlar için daha erken olabiliyor veya bazıları için daha geç olabiliyor. Hayat bir yarış değil. Bunu kesinlikle farkındayım ve siz de farkında olmalısınız. Fakat bazen düşünmeden edemiyorum. Yani ne yapacağım? Nasıl olacak? Ve e, şunu fark ettim. Ben artık Instagram'da video izlemeyi çok azalttım. Çünkü kendimi hep geride kalmış gibi hissediyorum. Ben mesela sabah insanı değilim. Sabahın beşinde altısında uyanıp spor yapabilecek, güne işte muhteşem bir enerjiyle başlayabilecek bir insan hiç değilim. Fakat bunu yapmadığım zaman ya da işte ne bileyim insanlar şey paylaşıyor. Çok genç yaşta milyoner oldum işte ya da çok iyi para kazanıyorum falan. Çok muhteşem bir hayatım var. İşte şuraya taşındım, şu teklif aldım. Yani insan bunları görünce şey hissetmeye başlıyor.
Eyvah, ben nerede yanlış yapıyorum? Ben nerede hata yapıyorum da bu bana olmuyor? Ya da ben daha ne kadar denemeliyim? Ne yapmalıyım? Arkadaşlar burada durmamız gerekiyor. Çünkü biz sürekli bir şeylere yetişmek zorunda değiliz. Öncelikle bunun bir farkında olmamız gerekiyor. Ve bu durumda yani dediğim gibi önceden de yani bir formül yok. Üniversite bitti, bu oldu. Artık şunu yapacaksın, şöyle gideceksin. Bu bir formül değil. Hepimizin hayatı farklı. Ama içinde bulunduğumuz durumlar beni çok rahatsız etmeye başladığı için ben biraz daha yani böyle geleceğimi hayal edememeye, gelecek görememeye başladım. Bunu sanırım en doğru bu şekilde ifade edebilirim. Çünkü şunu hissediyorum. Geçen seneye göre sanırım maaşım yani iki kat falan arttı. İlk işe başladığım zamana göre. Geçen sene olmuyor, pardon, iki sene oluyor. O zamana göre iki kat falan arttı maaşım. Fakat yani şunu hissedemiyorum hiç. Hayat kalitem de iki kat artmış gibi hissedemiyorum. Ve burada etkileyen çok fazla faktör var. Ee, ya en önemlisi, en, en, en basit şeylerden örnek vermek istiyorum. Yemek. Ben yemek yemeye aşık bir insanım. Yemek yapmayı çok seven bir insanım. Ve burada gerçekten kaliteli yemek yeme, yani yemek yemek isteyen bir insanım. Ben gerçekten zorlanıyorum dışarı çıkıp yemek yerken. Çünkü yani şunu önceden yapabilirken şu an yapamıyorum. Daha önceden mesela, hatta ben bunu öğrenciyken bile yapabiliyordum. Yani böyle adını duyduğum yerlere gidip e, oturup ya şunu yiyeyim diyebiliyordum. Böyle menüsüne bakıp karar verebiliyordum. Param olmasa da uygun bir şey yiyebiliyordum. Şu an o durumda değiliz. Şu an e, gittiğim yerde bir hamburgerin bin lira olması da mümkün. Yani üç bin lira olması da mümkün. beş yüz lira olması da mümkün ki bunların hepsi pahalı ve insanlar bu paraları nasıl veriyor gerçekten bilmiyorum. Ee, yani ben de tabii ki e, iyi yerlere gitmiyor muyum? Tabii ki gidiyorum ama yani çok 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 özel zamanlarda bunu yapabiliyorum. Ve bu beni çok rahatsız ediyor. Biz neden bu hayat standartlarına sahip değiliz ülkece? Bu o yüzden beni çok rahatsız ediyor açıkçası. Ee, yemek konusuna gelirsek, e, ben çok uzun zamandır artık bir ayı geçti, iki ay ya da geçti. Ee, dışarıdan neredeyse hiç yemek yemiyorum. Tamamen evde yapıyorum. Ve yemekleri sürekli evde yapmaya başladıktan sonra fark ettiğim bazı şeyler oldu. Şeyi deneyimledim sürekli. Farklı markalar denedim. Şimdi Migros'ta çalışmanın da bir yararı var. Çünkü en azından makro benim için daha ulaşılabilir bir şey haline geldi. Daha önceden çok büyük tabularım vardı makroya karşı, çok pahalı olmasına karşı. Şu an en azından Migros sayesinde daha ulaşılabilir bir seviyeye geldi benim için. Şunu fark ediyorum.
Yani iki marka arasında bile tonlarca fark var. Onun da ötesinde yurt dışından gelen mallarla Türkiye'de üretilenler arasında dağlar kadar fark var. Ben artık şuna yöneldim. Bu tamamen karşılayabildiğim için ve param yettiği için ve bu bir tavsiye değil. Çünkü bu verilebilecek bir tavsiye değil. Gerçekten hayat parayla alakalıymış. Bu son zamanlarda tamamen bunu fark ettim. Sağlık parayla alakalıymış. İlk başlarda normal belki A yüz bir BİM e, ürünleriyle yemek yaparken şu an gerçekten kaliteli ürünler almaya özen gösteriyorum. Özellikle özen gösteriyorum. Çünkü midem, midemi mahvettim. Yani o ilk aylar, ilk zamanlar midem mahvoldu. Yemeği evde yapmama rağmen, az kullanmama rağmen, e, yani tonlarca şeye dikkat etmeme rağmen sağlığımdan oldum yani. Bu zehirlendim falan demek değil ama gerçekten midem çok rahatsızlandı. Şunu fark ediyorum. Gerçekten hani ithal ürün aldığınız zaman ya da Türkiye'de üretilen çok kaliteli ürünlerden aldığınız zaman bunu yaşamıyorsunuz. Bu neden bu kadar e, farklı? Yani gerçekten bilemiyorum. Ve bu benim canıma tak ettiği için artık e, yani konuşmak istiyorum. Şimdi mesela bu zamanlarda şey belli olacak. Şirketlerin yaptığı zamlar belli olacak ve yani oyun oynar gibi hayatlarımızda son dakikaya kadar bunu açıklamıyorlar. E, son gün büyük ihtimalle öğreneceğiz. Yani maaşım yatmadan bir gün önce, iki gün önce falan öğreneceğim bunu. Ve buna itiraz etmeye vaktim olmayacak. Çünkü maaşım zaten yatmış olacak o zaman. E, fakat ben yine de yani kötü olması durumunda itiraz edeceğim her şekilde. Çünkü şu an yaşadığımız şey bir hayat değil yani. Şu an gerçekten çoğumuz hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ki ben şanslı olan insanlardan biriyim. Ben en azından bunu başarabilen insanlardan biriyim. Ee, bu aralar en çok duyduğum şeylerden biri intihar haberleri. Fakat insanlar bunu duymuyor. Ee, bunlar benim canımı yakıyor. Kimse bu hayatı yaşamak zorunda olduğu için intihar etmemeli. Bir yandan da kimse bu hayatı yaşamak zorunda olmamalı. Yani şeyi görüyorum sürekli, işte yurt dışına giden insanları görüyorum. Yurt dışına gitmiş insanları görüyorum. Gitmek isteyip yani buna sürekli çabalayan insanları görüyorum. O kadar hak veriyorum ki yani orası bir cennet değil. Gidip gördüm. Cennet değil asla ama gerçekten bu bir yani şu, şu an yaşadığımız duruma göre orası bir kurtuluş. Nereye giderseniz gidin o bir kurtuluş. Ee, ki bunu diktatör diyebileceğim Rusya'ya gitseniz bile yaşıyorsunuz. Gerçekten Rusya bile, hatta Azerbaycan bile gerçekten benim şu an daha çok yaşamak isteyeceğim ülkeler diyebilirim.
Çünkü canıma tak eden çok fazla olay oldu. Son zamanlarda insanların şeriat e, çağrıları yapması olsun, saçma sapan olaylar yaşanması olsun, insanların canının e, iki kuruş etmemesi olsun. E, gerçekten yine yine ve yine e, beni ülkemden nefret ettirmeye devam ediyorlar. E, dediğim gibi yani buraya nasıl geldik bilmiyorum ama ürünlerin kalitesinden, üniversiteden sonra ne yapacağımızdan. Hayat böyle ve ben buna bir çözüm bulamadığımı fark ettim açıkçası. Şimdi şundan bahsediyoruz sürekli. Tamam, biz bir çarkın içerisindeyiz ve bu çarktan çıkmak için ne yapmamız gerekiyor? Türkiye'de en çok konuşulan konulardan biri girişimcilik. Arkadaşlar şunun farkında olmak gerekiyor. Girişimcilik nedir? Siz bir iş kurarsınız ve o şikayet ettiğiniz şirketlerden biri olmaya çalışırsınız. Bence bunun bir farkında olmak gerekiyor. Sonrasında ise girişimciliğin de o kadar çok böyle kolay bir şey olmadığının farkında olmak gerekiyor. Aynı zamanda o hayatına özendiğimiz influencerların da hayatının çok kolay olmadığını bilmek gerekiyor. Çünkü gerçekten hayatınızdaki bütün etik değerleri bir kenara atarak sadece sizden söylenmesi istenen şeyleri söylüyorsunuz. Asla inandığınız şeyleri söyleyemiyorsunuz. İstediğiniz şeyleri açıklayamıyorsunuz. İstediğiniz şeyleri yapamıyorsunuz. Dışarıdan muhteşem bir hayat yaşamış gibi görünseler de ben insanların özgürlüğünün her şey olduğuna inanan bir insanım. Yani hayatım boyunca şu ortamda yaşasam bile en azından istediklerimi söyleyebildiğim bir ortamda olduğum için çok mutluyum. Özellikle de bu videoları sizinle paylaşabildiğim için çok mutluyum. Buna bir çözüm hala bulamadım. Ama bu saatten sonra artık şunu yapmaya çalışıyorum. Hiçbir şeye bağlı kalmadan, hiçbir materyale, bir şeye bağlı kalmadan, krediye girmemeye çalışarak <laughs> hayatta kalmaya çalışırken sadece mutluluğuma odaklanmaya çalışıyorum. Bunu yapmak da çok zor. Çünkü gerçekten mutlu olmak da parayla oluyormuş. Bunu çok net fark ettim. Düğün salonu ararken. <laughs> Yani yapılacak çok şey var. Ben yine mutlu ve mutluyum. Ama bu konular beni çok rahatsız ediyor. O yüzden bunları paylaşmak istedim. Umarım sizin de içinizden yani umut eksik olmaz diyeyim. Zor olsa da. Bilemiyorum, belki biraz amaçsız bir video oldu ama içimi döktüğüm için çok mutluyum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.